Aslandan kurban olmaz ağalar. Bali Bey'i gözüne kestirenler bunu bilmez.
Ama biz Akıncı töresini biliriz Hasan. Kendinize gelin. Bu cidalin sonunda sultana baş kaldırmak var.
Bizim meselemiz ne sultanımız ne adaletine itimatsızlıktır. Bizim meselemiz Bali Bey'in canına göz koyup onu tek bir nefeste musallaya yatırmak isteyenlerle, kurtçuyla.
Hükmü veren sultan. Göz koyduğumuz doğanın canı. Bu işin oluru yok. Hem kurtçu ne diye istesin beyimizin canını?
Evvelinde ne için istediyse ondan. Sultan otağının önünde beyimize karşı pusatını kuşanan kurtçu değil miydi ağalar? Hatta bu sebeple sultanımıza nazar işitmedi mi? Hala içinde kor gibidir o kin. Ataş yutmuş. Cehennem kusmak ister. Yeniçeriler diler ki yalnız ocaklı olsun ordugahta. Dilediği gibi at koştursun, isteyen kazan kaldırsın, baş alsın. Ama akıncılar burada durdukça hudutları sınırlı, hadleri kesiktir.
Düş ardıma kalender.
Nereye ağam?
Ecelle, cedelleşmeye.
Sultanımıza Buçuktepe'de isyan edip onu tahtından indirtmedi mi? Karaman seferi dönüşünde sultanımızı kılıçlarının altından geçmeye zorlamadı mı? Kurtçu. Eğer bizim beyimiz yiterse Yeniçerilerin de ağasının kellesi omzunun üstünde kalmaz. Bu böyle biline. Bu böyle biline.
Destur! Kurtçu Doğan'a!
Ötesi yok Doğan Ağa. Yerini iyi.
Töreyi biliriz aslanım. Dişe diş, göze göz, kana kan dersiniz he.
Dişimiz kestiğince, gözümüz gördüğünce, kanımız aktığınca.
Dilediğiniz kurtçunun canıysa alacağınız yalnızca bu tüydür. Gayrısına da ne erişebilirsiniz ne de ben müsaade ederim.
Çulumuza bastın, canını emniyete aldın. Ama beyimizin başına bir iş gelirse, işte o vakit hiç kimse emniyette kalmaz.
Ben buraya ne baş vermeye ne kelle almaya geldim. Anca ses vermeye geldim. Edilecek hatanın yüz karasını hiçbir kan ağartmaz demeye geldim. Vuran siz, kaçan siz, inkar eden siz. Süleyman'ın kanını elinize bulayan gene siz. Hünkârımız derse ki suçlu balidir, hüküm bellidir. İşte o vakit ben konuşmam, pusatlarım konuşur.
Bizim pusatlarımız da lal değil Doğan Ağa. Ona göre hesap et.
Adımıza Doğan, namımıza kurtçu demişler. Ama havada, ama karada karşımıza dikileni canından geçmiş sayarız. Boşa gitmeyin. Haydin eyvallah.